يا لطيفا لم تزل الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل باللطف قد عودتنا، يا رب آمن خوفنا.
Şeyh Efendi Hazretleri hücresinde o hadim onu getirdi. Panozu almış, savurmuş böyle. Şeyh Efendi şangur şungur gitti. O şey kağıdını e, lambanın üzerine tuttu. Parpur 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 yandı. Biz söyledi ki böyle kağıtlarla biz izin istemeyiz. Böyle kağıt izniyle bizim işimiz yoktur. İzin buraya verilmiştir dedi. Buraya verildikten sonra kağıt gösterip de hilafet ispat etmesi bu, bu çok oyuncak iştir demiş. Üstaza böyle söyle, Abdullah böyle yaptı demiş. Böyle şey istemez Abdullah. Kağıt üzerinde icazet istemez. Çok tariz ederlermiş. Şeyh Efendi Hazretlerine ne için bu okuması yazması olmayan adama bu kadar itibar eder, bir yere gittiği vakit ihvana sohbet et diyerekten Abdullah Efendi Hazretlerini koyarmış, emreder. Ve ulemalar çekemez, ağırlarına gelir. Onun sohbetine oturmak ağırlarına gelir. Zaten bela nefistendir. O murşid-i izam, onlar nefsini kırmak için oturtturuyor onu oraya. O nefis kölesi efendim ulemalar işin farkında değil. Efendim biz biliriz, bu biz okumuşuz. Bu okumadık adamı niye başımıza koy? Böyle gelmiş bir gün oturmuş kenarına e, eski caminin pencerenin kenarına millet, millette dolu. Ama Celalli gelmiş. Şeyh Efendi Hazretleri, Şeyh Şerafettin Hazretleri. Demiş ki siz bu Abdullah için efendim okuması yazması olmayan adamdır diyorsunuz. Ben onu bırakırsam üç dereyi dolduracak ilim söyleyecektir size. Ben bırakmıyorum diyor. Hı. Onun kalbine dökülmüş olan ilimden o yazdıracak olursa üç dere varmış şeyde, bu Reşadiye'de. Üç dereyi kitapla doldurur demiş o.
Oturduğu vakitinde üç gün üç gece yerinden kalkmasa, cemaat karşısında eksilmeden otursa, üç gün üç gece ya ayağı ağrımaz, ya abdesti iktiza etmez, ya acıkmaz, ya susamaz, ya uyuklamaz. Üç gün üç gece de size hitap etmeye kuvveti olan kimsedir. Bu size göredir. Seneyi de aşırır o ama üç gün dedim diyor size. Bu fukara insandır. Dünyalıktan bir şey yokken bunu neye başımıza bırakıyor diye şaşkınlar içinde. Ben bu Abdullah Efendi'ye izin versem, bu Gemlik havalisi İstanbul'da da üç ayın içerisinde bunun ismini tüccarların ilk başında yazacaklardır. Bırakmıyorum diyor ben. Hakikaten Subhanallah Şeyh Efendi Hazretleri füyuzatı, <clears throat> biz onun deryasında nokta değiliz. O bir alim geldi Halep'ten, yedi derya alim bir kimse. Dedi ki, sohbetine dinledi de, sizin şeyhiniz dedi, dibinden kaynayan bir denize benzer diyor. Kaynıyor, dökülecek yer arar da bulamıyor diyor. İçindeki ilmi aktaracak kimse yok. Öyle bir denizdir, deryadır dedi. Şimdi İslam aleminde tek alim olan, Arap aleminde de bu bizim damadımızın Şeyh Hişam Şeyh Adnan Hazretleri'nin şeyi var, dayısı vardır, Beyrut'tadır. Şeyh Abdullah Alayli Hazretleri. Hayatı kütüphanedir. Arap lügatı üzerine otuz cilt tek başına yapmış olduğu büyük lügatı vardır. Ki otuz alim toplansa ancak hakkından gelir. Kaç senede o kendi başına onu yapmıştır. Her fende mahirdir. Hangi ilimden sorarsan üstattır.
Öyle bir kimse Şeyh Efendi Hazretleri'nin huzurunda böyle kuzu gibi otururdu. Sesini çıkartmazdı. Yalnız dinlerdi. Ben tercümanlık yapardım. Hazretin meclisinde yedi deri alim gelse ağzını açamaz. Dinlemeye mecburdu. Hiçbir mecliste Hazret oturup da başkasını dinlemedi. <laughs> Onun, onun heybetinden zaten ağzını açmaya kimse cesaret etmezdi ki. Çünkü nereden söylese Şeyh Efendi Hazretleri onu da biliyor. Onun söylediğini onlar dinlemeye muhtaç idi. Çünkü daima onların yetişmediği menbadan söz açardı. Dinlemeye mecbur. Bu zavallılar haberleri yok. Silsileyi kırptılar oradan. Onun için feyiz yok. İstersen bin kitap yazsın. Ayrılıp gelenler var. Şeyde Yaşar Hanım'da var. Yaşar Hanım şeyde kaç talebesiyle
Mehmet Efendi.
yok. Bu her vakit gelmez ihtiyar bir hanım. Hacı Hazretleri Yaşar Hanım talebe. Ne yapalım? Doğruyu bulmak kolay mesele değildir. Eğri çok. Eğriden şaşıran, şaşırtan efendim çok. Doğruyu bulması kolay değildir. Allah'a hamd ederiz ki ben ta İstanbul'dan üç yüz on üçlerden Erzurumi Hacı Süleyman Efendi Hazretleri Şam'a beni gönderdi. Gönderdiği vakitinde ne kadar İstanbul'da o zaman bulunan alimler veya meşayihler mevcut idi. Hiçbirisine kalp bakmadı zaten. O Hazret bizim kalbimize sahiplik yaptı. Anadolu'dan geçip Halep'e, Halep'ten Hama'ya, Hama'dan Humus'a, Humus'tan Şam'a, o kadar o zamanda elli sene evvelinde meşayihler dolu, hiçbirisine teslim olmaya kalp razı olmadı. Şeyh Efendi Hazretlerine e, Şam-ı Şerif'te ziyarete götürdüğü vakitinde Ee, zahirde bize ders vermiş olan hocamız Humus'taki zat o da. O Şeyh Efendi Hazretleri kapıyı açtığında kabul ettim dedi, hoş geldin dedi bana. Benim kalbimde işte aranan zat buydu diyerekten ona teslim olmaya razı oldum. Hiç başka kimseye teslim olmak yaklaştırmadı bile. Ta oraya kadar muhafaza edip kendisi teslim aldı bizi. Ben e, Medine-i Münevvere'ye gidip de orada kalmaya istiyordum. O benimle beraber gelen, e, beni Humus'ta okutmuş olan ve bana hizmet etmiş olan alim zat, hem kendisi de şeyh idi, Nakşibendi, Şeyh Efendi Hazretlerine benim hakkımda söyledi. Medine-i Münevvere'ye de gidip orada kalmak istediğimizi de söylediğinde buyurdular ki bu gece huzur peygamberiye alırım dedi.
Hı.
Oradan cevap verdi, bu gece sabaha o cevabı almaya gelsin dedi. Ben o gece sabahı nasıl ettim Allah bilir. Acele sabah böyle vakitten evvel güneş doğmadan hemen yetiştim. O zaten Hazret maneviyatta bizi Peygamber huzuruna getirdi. Aleyhisselatü Vesselam'a takdim ettikten sonra ya Şeyh Abdullah dedi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, bu senin oğlundur dedi. Bunu bunun benim yanıma gelip burada mücavir olmasında bir netice yoktur. Yani orada kapanır ibadetler dünyadan gidinceye kadar. Burada yapacak hizmeti biz çağırdığımızda gelir dedi de. Şimdi burada mücavir boyuna kalmasına bunun ahdi yoktur. Bunun hizmeti benim dışarıda olan çok ümmetlerim vardır. O ümmetleri toplamak üzere o Ceziretül Hadra Kıbrıs'a geri gönder onu. Benim de iznimle beraber sen icazet ver dedi.
O zaman da Peygamber bana izin verdi aleyhissalatü vesselam. Şeyh Efendi Hazretlerinin izniyle de. Oradaki benim dışarıda olan ümmetlerimi toplamaya izin verdi. Onun için toplayıyor. O kuvvet olmasa seni dinleyecek bir adam mı olur? Bu kargaşanın içerisinde. O zaman efendim işte Hazret akşamki meseleyi bildim dedi. Senin için Kıbrıs'a gitmek vardır. Kıbrıs'tan o dışarıdaki ümmetleri derleyip toplamaya benim iznimle beraber aleyhissalatü vesselam izni, izniyle gidiniz diye bize emretti. Oradan çıktık efendim ve Kıbrıs'a yetiştik. Cenab-ı Hak öyle murad etti. elli sene oluyor. Şimdi her tarafta ümmetleri toplamaya gönderiyor. Bu Amerika meselesini ben ne kadar reddettim. Gitmeye istemedim ama herhalde murad-ı ilahi vardır. Yani orada da toplanacak kimseler vardır. Onun için nereye gidiyorsa, nereye gönderiyorlarsa toplanmaya doğrudur millet. Hepsi toplanmaya doğru geliyor. O da vaktin sahibinin rüzgarıdır. Mehdi Aleyhisselam'ın yaklaştığının rüzgarıdır o. O kıtadan sonra dur bakalım. Bu sene boşa çıkacak seneye benzemiyor. Bu anzavurları da süpürecek. Zalimleri, dine hor bakan, İslam'ı horlayan, bu kadar senedir Müslümanlara ez, ezgi yapan, zulüm eden, ezenleri ezecek bir merdane geliyor şimdi. Yaklaştı. Evet. O izin olduğu için o orada şeyh, burada şeyh, şeyh yok. Şimdi bütün kuvvet peygamberin elinde, peygamberin verdiği kimsede görünüyor. İş. Onun dışında hava alır millet. Feyiz almaz.
Feyiz çeşmesi bir yerden akıyor. Oraya dönmeye, orayı bulmaya, oradan içmeye, orada yıkanmaya mecburdurlar. Bahusus Nakşibendi. Sair turuk hepsi zaten durdu. Hepsinin sular çekildi, pınarlar durdu. Bir Nakşibendidir. üç yüz on üç Nebi Mursel döneminde <clears throat> evliyalar hepsi şeydir, Nakşibendidir. Vaktin sahibi Nakşibendidir. Nakşibendi aşısı almayan adam yaklaşamaz Hazreti Mehdi'nin yanına. Hepsinde var şimdi aşı. Siz Cenab-ı Hakk'a hamd edin ki asıl menbaanın üzerine geldik biz.
Allah.
Hâzâ min fazlı Rabbi. Cenab-ı Hakk'ın fazlı kereminden o. Ve minallah tevfik bi hürmetil Fatiha.
Allahümme salli.